Yeni videodan herkese merhaba. Ben Enes Sarı, M T yirmi beş plakalığının montajını göstereceğim. Umarım faydalı bir video olacak. Daha önceki baktığım videolarda böyle detaylı bir video yoktu. Sizlerin için de yardımcı olacağını düşündüğüm için bu videoyu hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Yalnız videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanızı, ufak da bir yorum bırakmanızı önemli rica ediyorum. Eğer hazırsak, abone olduysak hadi videoya geçelim. Şimdi bu kuyruğu sökelim ilk önce. Şurayı ben ben hala şeyde kalmışım. M T yedide kalmışım. Evet. Şimdi bunu söküyoruz. Özellikle bunun çizilmemesi için korunaklı bir yere bırakıyorum. Şimdi öncelikle şunu sökeceğiz. Bunu sökmemiz için de şurada klipler var. Kliplerin en büyük özelliği şu. Ben şimdi belki beni yadırgayacaksınız. Bununla da sökülür mü? Ama ne kadar basit bir işlem olduğunu göstermek için kontak anahtarıyla yaptım bunu. E, klipleri gördüğünüz gibi şöyle bir sistem var. Bu sistemin ucuna bastırdığınız zaman böylelikle şurası şöyle şişik ya. İleri doğru verdiğiniz zaman o şişiklik gittiği için bunu kolayca alacağız. Şöylelikle gösterelim. Tabi burada tutan şu elektrik kablosu. Bunu böylelikle aldık. Şimdi bunu neden aldık? Şuradaki dört tane civatayı sökmek için. Bunlar için de on anahtar lazım bize. Şöyle gördüğünüz gibi on lokmayla şunları sökebiliyoruz. Çok rahat bir şekilde lokma da giriyor buraya. Ve şimdiden gevşettik. dört adet on somunu söktükten sonra plakayı birazdan alacağız. Civataları alırsanız daha iyi olur. Daha doğrusu somunları. Ben ne yapıyorum? Şöyle bir kutu içerisine koyuyorum. Kaybolmasın ve sağa sola savrulmasın diye. Şimdi de e, sinyallerin bağlantı noktasına ulaşmak için dört alyanla şunları, bu vidaları söküyoruz.
Gördüğünüz gibi basit bir işlem var. E, fakat bu tür malzemeleri böyle ayak altına değil, ben şöyle e, ortalara değil de aynı zamanda şu, ben şöyle yapıyorum. Şu cıvataları üstüne bırakayım. Nereden neyin çıktığını böyle kendi tabirimle yapıyorum. Şimdi koltuğu sökeceğiz. Ee, bu parçayı sökmek için dört alyan kullandım. Ee, bu koltuğu sökmek için de sekiz anahtar gerekiyor. Onu da şöyle göstereyim. sekiz anahtar. Ben de bu şekilde olduğu için şu sekiz anahtarla gevşetiyorum. Ee, videonun burasına gelenler belki ilk başta söylediğimi anlamamış olabilirler. Bu işlemi e, sinyal kablolarına ulaşmak için yapıyoruz. Ve böylelikle koltuğumuzu yerinden almış oluyoruz. Bunu da böyle çizilmeyen bir yere koyduk. Cıvataları da üstüne bırakıyorum ki e, nereden söktüğüm belli olsun. Karışmasın. E, bu şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi sinyal kablolarına ulaştık. Sinyal kabloları nerede? Burada bir yerde. Hep beraber göreceğiz. O da şudur herhalde. Aa, şu. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi elektrik soketi var. Soket değil aslında, role gibi bir şey. Bunu komple alıyoruz buradan. E, plakalığın üzerine giden kablolar şunlar oluyor. Şimdi bunları da nasıl sökeceğinizi göstereceğim. Hep beraber izlemiş olacağız. Siz de aynı şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bu kabloları sökerken e, çok çekiştirmeyin. Aslında sökmesi çok basit. Şurada gördüğünüz gibi bir tırnak var. Şuna bastırıyorsunuz ve çekiyorsunuz. Çektiğinizde gelecek. Ama gelmiyor. Sağlam bastıramıyoruz mu? Yok. Evet, şuradaki e, soketi benim gücüm yetmediği için şu işlemi gerçekleştiriyorum. Ufak bir tornavida yardımıyla şunu kaldırıyorum ve gördüğünüz gibi pratik bir şekilde geliyor. Aynı işlemi birazdan diğer kabloya da yapacağım. Tabi ucunu bulabilirsek. Spota gidiyor. Evet, bir de şunu sökeceğiz. Gördüğünüz gibi. Bunun da neresinde? Şöyle şuraya bastırıyoruz. Şu kafaya. Bastırdık, çektik. Kalan bir tane.
Ve ikinci kablo da şu siyah. Onu da aynı şekilde şöyle bastırıyoruz. Yine benim elimin gücü yetmiyor. Ne yapıyoruz? Şu tornavida yardımıyla çıkartmış olduk. Bu kabloyu buradan alacağız. Bunu da aldık. Şu sarıyı da aldık. Şunu şöyle oturtacağız abi. Daha öncesinde biliyorsunuz bu cıvataları sökmüştük. Şu kuyruğu da alıyoruz. Bu şekilde. Bunun bir zarar görmemesi için ilk önce soketleri tek tek çıkartıyoruz buradan. Bir sıralaması yok. Biz de ilk defa söktüğümüz için ilk önce hangisi çıkarsa onu bu şekilde bu alttan e, söküyoruz. Ve plakalığımız elimizde olmuş oluyor. Hiç bana bundan bahsetmemiştiniz. Hani çok kolaydı. İki vida söküyorduk. Öyleydi. Evet, şimdi M T yirmi beşin plakalığını söktük. Ve onu şeyden ayıracağız. E, sinyallerini almak için bu işlemi yapıyoruz. İlk başta da gösterdiğim gibi şu klipler çok kolay bir şekilde çıkıyor. Şurada iki tane alyanla sökülen cıvatalar var. Bunları da dört alyan tutuyor. Onu da belirteyim. Bir de şurada iki tane yıldız tornavida ile sökülen parçalar var. Bu parçaların kaybolmaması için buraya koyuyorum. Belki üstüne takarım. Üstüne takmak daha mantıklı geliyor bana. Söktükten sonra. Çünkü bir poşetin içine koyuluyor, kayboluyor. Nerede olduğu, nereye takacağım belli değil. Bazen şunları bile değişik yapıyorlar. Hani irili ufaklı yapıyorlar. Bakacağız şimdi ona. Bir fark var mı diye. Gördüğün gibi aynı bunlar. Dördü aynı. Bazıları ufak olabiliyor. Evet. Şuna bak, bir tane daha iş çıktı bize. Burada yine dört alyan burada da var. Görüyor musun? Böyle yaklaşık iki dakikalık iş deyip kandırdılar beni, oturtturdular bu masaya. Siz böyle şeylere kanmayın. Gözünüzde büyüttürseniz de Enes Sarı YouTube kanalından bu videoyu izleyip yapabilirsiniz. Yapamazsanız da Sakarya Hendek bölgesindeyiz. Her türlü yardımcı olmak isterim. E, şimdiden yorumlarınız için teşekkür ediyorum.
Ee, şarj bitti. Neden bitti? Söyleyeyim. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Az önce şarjımın şarjı bittiği için tornavidaya döndüm. Size de en azından gözünüzden korkma. Hani gözünüzde büyütmeyin. Yani elle de sökülüyor. Şurada şimdi dört tane. Bak buradakileri göster abi. Buradakiler pullu. Gördün mü? Pullu. Yatağı da göster. Gördün, evet. Bunları ayıralım abi. Buradaki iki vidayı da söktük. Ve bunu şu şekilde şu iki vidalar söküldü. Şu yanda yıldız tornavidayı tutan şeyler var. Şeyde, sinyallerin altında. Evet. O yüzden sökememişiz. Şöyle göster abi onu da. Gördüğün gibi. Gördüğünüz gibi tornavida yardımıyla her türlü sökülüyor. Bu işlemi yaparken yanınızda bulunmanız, bulundurmanız gereken bir yıldız tornavida, dört alyan, bir de on anahtar. Şimdi bak şunları biz ayarlarız. Şöyle koyalım. Ya bayağı bir teferruatlıymış. Bize demediler bunları yapacağınız diye. Ha? Şimdik. Başlattım. Evet, kuyruğun bu söktüğümüz somunların yönü bu şekilde. Ee, şu anda L gördüğünüz gibi burada. Ee, L neydi? Sol taraf. R de sağ taraftı. Motorumuza göre sağ taraf bu şekilde. Yani şu şekilde monte edeceğiz. Gördüğünüz gibi. Evet.